Dünya üzerinde yaşayan insan topluluklarının milletleşme süreci, onların avcı toplayıcılıktan çiftçi çobanlığa geçmesiyle başlamıştı. Türkleri oluşturacak insan topluluklarının milattan önce altı binlerde koyun yetiştiriciliğine başladığı düşünülmektedir. Bu tarih, atlı göçebe Türk kültürünün başlangıcı olarak kabul edilebilir. Türk ırkının milattan önce bin yedi yüz yılları sonrasında kitleler halinde Altay Dağları ile Tanrı Dağları arasındaki bölgeye yayıldığı bilinmektedir. Türk ırkının savaşçı oluşu, yaşayış biçiminin onlara zaman içinde aşıladığı bir gendi. Göçebe hayat tarzı yüzünden insanlar, çevresindeki diğer insanları ve hayvanları korumak zorundaydılar. Ve sürekli hareket etmek zorunda oluşları onlara fiziksel bir avantaj sağlıyordu. Hayvanlarla olan bağları Türk ırkının tüm ırklardan önce at binme özelliği kazanmasına vesile olmuştu. Türklerle ilişkilendirilen kaynaklara göre süvari tekniğini bulan, yani modern anlamda at binen ilk kavim Türklerdir. Çinliler de ata binmeyi yüzyıllar önce Hunlardan öğrenmişlerdi. Öyle ki tarihteki diğer tüm ırklar Türkleri at üzerine salınan uzun saçlarından tanırlardı. Bu tarife uyan bir atlı görüldüğünde muhtemelen yakınlarda bir Türk topluluğunun olduğu sanılırdı. Türk ırkı, insanlık tarihinin en eski ve en kadim ırklarından biri olarak kabul edilir. Lakin bu özel ırk, zaman içinde başka ırklardan etkilenmiş ve birçok özelliğini yavaş yavaş kaybetmişti. Bilinir ki kendi özünü koruyamayan her ırk zaman içinde yok olup gidecektir.